Merhaba, Evrim ben Ata Estetik'ten. Yılbaşına ışıl ışıl bir ciltle gireceğiz. Bir ayımız var. Bir ayda süper bir cilt yakalayabiliriz. İkinci protokolümüz. Daha önce bir tane anlatmıştım biliyorsunuz. Bunları da P H formülü ürünleriyle hazırladım. Öncelikle temizliyoruz. Kuru cildimize, kuru elimizde nemlendirici gibi sürüyoruz. iki üç dakika bekleyip sonrasında suyla temizliyoruz. Mucizevi Exfo Cleanse biliyorsunuz. Hem temizleyici hem nemlendirici. Üzerine tonik sıkıyoruz. Power Essence. Pıs pıs. Bunu böyle cildimize yayıyoruz. Ve sonrasında ne? Sıra seruma geliyor. Cildimize uygun olan serumu seçeceğiz burada. Ben size hepsini göstermek için getirdim. Cildimizde leke sıkıntısı varsa melez serumu kullanacağız. Ee, eğer cildimizde renk e, eşitsizliği varsa gene melez serumu kullanacağız. Cildimiz ışıl ışıl parlasın istiyorsak Vita C'den yararlanacağız. Cildim çok kuru, cildimden de sıkıntı var, sanki böyle pul pul dökülüyor gibi oluyor diyorsak da Hydra serumu kullanacağız. Bu Concentrated Corrective Serum, e, hyaluronik asit içeren serumu kullanacağız. Üzerine ne yapıyoruz? Her zaman cildimi korusun diye Post Recovery. Post Recovery'nin ay <laughs> Post Recovery'nin üzerine de e, her zaman bir güneş koruyucu. Yaz kış güneş koruyucuyu hiç ihmal etmiyoruz efendim. Çünkü bu çok önemli. Telefona baktığımız zaman bile cildimizde leke oluyor artık. Televizyonlar, her yer ışıl ışıl. Güneş koruyucuyu hiç ihmal etmiyoruz. Akşamları ne yapacağız? Akşamları tekrar eksfoliye cildimizi temizleyeceğiz. Üzerine aktif formülüne süreceğiz. Aktif formüle e, içerisinde e, retinol barındıran çok güzel bir e, cildimizi yapılandıran serum ve sonrasında da aralarda ihtiyaç duyarsak da maskeler yapacağız. Böylece bir ay sonra ışıl ışıl bir cilde iki bin yirmi ikiye gireceğiz. iki bin yirmi ikide de hepimize sağlık diliyorum, güzellik diliyorum, bereket diliyorum, bolluk diliyorum, huzur diliyorum. Ee, bize biliyorsunuz Ata Estetik her yerden, Instagram, Facebook, web, her yerden Ata Estetik'ten ulaşabilirsiniz. Görüşürüz, öpüyorum, sevgiler. Hoşça kalın.